Dedim ki anlatacaklarım var. Hadi arkadaşlarıma bir de yarını anlatayım. Bu dolunay biraz huzursuzluk kokuyor sevgili arkadaşlar. Eviriyorum, çeviriyorum, bakıyorum. Birazcık istikrarsızlık kokuyor. Birazcık hayal kırıklıkları kokuyor. Evet, şimdi daha yeni bildirimler düşmeye başladı. Şöyle birazcık bekleyelim. İkizler Dolunay'ını çok konuştuk. Hatta e, sadece Aralık ayında değil, Kasım ayında daha İkizler Dolunay'ını, Ekim ayında işte e, bir yaydaki Antares'i, yeni ayı, İkizler Dolunay'ı ve Oğlak Dolunay'ını aslında konuşmaya başladık sevgili arkadaşlar. Şimdi e, yine gelin birazcık daha size anlatacaklarım var. Evet, bildirimler diğer telefonuma yeni düştü. Siz de aynı şeyi yaşıyor musunuz? Geç düşüyor mu size de bildirimler acaba? Bana geri dönüş yaparsanız e, çok çok memnun olurum sevgili arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. E, şimdiden değil mi Cuma gününe geçiyoruz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum sevgili arkadaşlar. Umuyorum iyisinizdir. E, Cuma günü de e, hemen çok çok teşekkür ediyorum Selvi Hanımcığım. Hoş geldiniz. Evet, sınıfa yeni açtık. Yeni yeni gelmeye başladınız. Şimdi sevgili arkadaşlar, Ay Boğa burcunda başlayacağız. Günün büyük e, çoğunluğunda Ay Boğa burcunda olacak. on beş otuz dokuzdan yirmi yirmi bire kadar ayın boşluktaki yirmi bir, yirmi yirmi birde artık İkizler Dolunay'ına doğru, bakın dolu dolu bu Neptünyen Dolunay'ın enerjilerini hissetmeye başladık. Artı eksi üç gün ne diyoruz? Çok fazlasıyla etki altındayız. Dün hatta sismik hareketleri konuşmuştuk hatırlarsanız. Teşekkür ediyorum Selvi Hanımcığım. Bugün böyle e, Ege Denizi'nde açıklarında olmuş. Şimdi Dolunay'la ilgili yorumlarımızı yapmıştık. on Ocak'a kadar Mars'ın tutulmayı tetiklediğini, özellikle Boğa burcunda ülkemizden gözlemlenen, demek ki böyle ufak ufak olaylar olabilir sevgili dostlar. Ki bu Dolunay bana e, böyle Karadeniz ne oluyor e, tarafını da fazlasıyla işaret ediyor. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz Arzu Hanımcığım. Ee, sevgili dostlar, yarın Merkür Venüs, tamam. Şimdi böyle yine işte Merkür Retro'da eski sevgililer geri dönüyor. Ben, ben pek tavsiye etmiyorum. Tamam, helalleşmek için olabilir. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Güneş Hanımcığım. Ee, ilişkilerinizde tamam e, sevgili arkadaşlar, bir şeyleri dengeye getirmek istiyorsanız, geçmiş problemleri çözmek istiyorsanız, helalleşmek istiyorsanız değerlendirin. Burada gelişme, e, adım atma, dengeyi yakalama şansımız e, yüksek olabilir tabii ki hayatımızda bir şeyleri toplamak adına. Ama görüyorum işte eski e, sevgililer geri dönüyor. Tamam, döner, dönebilir. Evet, kabul edip etmemek de sizin e, tercihinize kalmış. Herkes aynı açıyı almıyor sevgili dostlar.
İkizler Burcu'na geçecek. Ne yapıyoruz? Ee, değil mi Selva Hanım? Aynen öyle. Eskiye mazi. Eskiyi boşaltın sevgili dostlar. Yeni bir yıla gidiyoruz. Yenilikler gelecek inşallah her birimizin hayatına. Güzel yönde gelsin tabii ki. İletişim kurmak açısından verimlidir. Fakat keza e, şunu söylemek isterim. Ay İkizler dokuz, on, on bir derecelerde bakın Aldebaran sabit yıldızı vardır. Ne? Doğruluk, dürüstlük değil mi? Etik olmak. Aman böyle gıybet time'lardan uzak durun. Ay İkizler, ay menzillerini de konuşuruz. Çok fazla böyle boş ortamlarda lak lak yapmak için uygun değil sevgili arkadaşlar. Ben şimdiden söyleyeyim size, iletişim kurmak, gidin bir şeyleri okuyun, geçmiş dersler varsa yöneticisine Merkür, Merkür, Venüs arasında uyumlu bir atmosfer var. İşte helalleşmek, yarım kalan işleri dengeye getirmek, çeki düzen, tertip vermek açısından güzel sevgili dostlar. Manevi açıdan destekliyiz. Venüs e, feleğinin yönetimi altında olduğumuz bir gündeyiz aynı zamanda sevgili arkadaşlar. Venüs'ü diyoruz ya, Hazreti Yusuf'un makamıdır. E, o zaman iyilik yapalım, sadakalarımızı verelim. Bak hayli hem global anlamda hem Türk halkı için böyle güzel güzel uyandırıcı, global anlamda birazcık e, sert etkileri içinde e, barındırıyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden bence iyilikle değerlendirelim. Ee, böyle biraz dünya astrolojisi olarak da bakacak olursak sevgili arkadaşlar, bakın e, aklımıza gelen iletişim kazalarına açık olabiliriz. Hani geçen gün sevgili D M P'cim burada mısın ya, hazırlayalım mı dediniz. Bence e, hazırlamak lazım. Aynen Selvi Hanım. Bence de çok fazla hani etliye sütlüye karışmamak, gerçek bilgiye e, değer vermek gerekir böylesi bir dönemde. Gerçek bilgiye bakın ulaşın. Çünkü bilgi kirliliği çok fazla olacak. İkizler Burcu'ndan bahsediyoruz sevgili dostlar. İkizlerden e, bahsediyorsak birazcık demek ki o zaman e, belki bir şeyleri anlamamız gerekiyorsa, anlatmamız gerekiyorsa anlayanla anlamayan bir olmaz mantığında olalım. Krizlere çekinmeyelim. Fazlasıyla keza e, yöneticisi Merkür S pozisyonda, bunları konuşuyoruz. altı derece yayda S pozisyonda olacak sevgili dostlar. Jüpiter günü Ankara'ya göre çizdirdiğimiz haritada, çok pardon, e, Güneş günü Jüpiter e, saatinde gerçekleşecek bir İkizler Burcu'nun e, ikinci dekanı. Hemen ne diyoruz işte İkizler, iletişim, seyahat, haber kanalları, radyo kanalları, radyoyu da alabiliriz. E, komşu ülkeler ki bakacağız ki böyle oradan iz düşümüne jeodezik haritada e, Yunanistan'da, Yunanistan'ı bir takip edelim bakalım. Hayli sert etkiler böyle biraz e, Yunanistan'ın başına gelebilecek ilginç olayları da anlatıyor. Ki keza dünya astrolojisi olarak bakarsak evet video yayınladık, Amerika'dan bahsettik, Afrika'yı takip edelim dedik. E, Yeni Zelanda, buralarda hani böyle, e, iki bin yirmi beş yılı da dahil bazı sıkıntılı doğa olaylarını işaret ediyor sevgili dostlar bu bölgede ki yılın ilk tutulması direkt yüzde yetmiş beşi Yeni Zelanda bölgesi üzerinde, daha sonra İzlanda, bunların hepsi, e, Iceland tarafından gözlemlenecek. Bizim ülkemizde de şimdi yine vakti gelmeden anlatayım. iki Ağustos iki bin yirmi yedi tutulması sevgili dostlar, yüzde yetmiş beşini biz kendi ülkemiz, e, astroloji haritasında, e, Aslan Burcu'nda gerçekleşecek güneş tutulmasında, güneş tutulmasında göreceğiz sevgili arkadaşlar. Pasifik Okyanusu mesela bu bakacak olursak burada dikkat çekici okyanus depremleri tabii ki olabilir. Zaten Neptün'ün apex noktasında olduğu bir dolunaydan bahsediyoruz. Fakat bu dolunay hani size Ağustos'ta asıl isyanlar şimdi başlıyor. Kova burcunda bir dolunay vardı. Orada da işte bugünleri işaret etmiştim. İsrail astroloji haritasının özellikle Uranüs derecesi yirmi dört derece ikizlerde sevgili dostlar. Böyle Jüpiter ile de karşıtlıkta yayda. İlerletilmiş haritası da şimdi ne yapıyor? İkizlerde bir dolunay. Uranüs tabii ki burada, e, baktığımda yerleşimlerine açıkçası birazcık İsrail astroloji haritasında ani olaylar, işte doğa olaylarını da tabii ki tetikleyebilir. Afet gibi durumlar yaşanabilir ki Natal'ında, e, Kirke ile çalışıyor olması. Hani o bir şey olduğunda arama kurtarma çalışmalarına gidiyor ya, kendisine gelebilir mi? Bakalım izleyip görelim bu, e, aralığın bundan sonraki kapanışına kadar. Halk ayaklanması olabilir tabii Uranüs dediğimizde. E, ani kazalardan bahsedebiliriz. Mesela teknolojisi çökebilir. Dünya astrolojisi yapıyoruz. Birlikte gözlemleyelim neler olacak. Uranüsyen efekt var. Artık Suriye astroloji, e, çok pardon İsrail astroloji haritası üzerinde. E, tabii ki ne yapacak? Güneş orada Jüpiter Uranüs karşıtlığında olacağı için kendi işte halkının artık liderine, Netanyahu'ya bir şey olmaz diye, e, bir garanti yok değil mi? Esad rejimi, wow, yani kocaman bir rejimin çöktüğünü gördük sevgili arkadaşlar. O yüzden her an herkese her şey olabilir. Ee, burada tabii ki Güneş ülke liderini de aynı zamanda anlattığı için böyle suikastler, aynen öyle ki bu dolunayda olabilir. Bakın Uranüs, Uranüs uçak kazalarıyla da keza yakından uçak düşmesi. E, Jüpiter aynı zamanda bakıyoruz tabii ilerletilmiş haritasını çeviriyorum. Uranyen prensipte asteroidleri de kullanıyorum. Ee, böyle bu dolunay haritasını da üzerine koyduğumuzda tabii Uranüs üstü tutulma ikinci, e, sekizinci evde ki ne olabilir? Böyle durumları da bize gösterebilir. Neden olmasın? Netanyahu için alınan, e, artık kararları da bize, e, ve anlatabilir. E, kendisinin birazcık daha tabii ki Mars'ı da Aslan Burcu'nda, Mars Aslan gerilemesindeyiz.
Olabilir sevgili Derya Hanımcığım. Bakın bu bizim Türkiye astroloji haritamızın on ikinci evinde gerçekleşecek bir dolunay. Şimdi bak ben İsrail anlatıyordum. Siz yazınca oraya hemen gözüm kaydı. Alınan kararları mesela neydi değil mi? Ateşkes e, anlaşmaları. Bak her şeyin bozulduğu bir dönemdeyiz. E, bu alınan kararlarının, kendisinin aldığı kararların ya da saldıracağı topraklarda yön değiştirmesini de bize ani kararlar var diyor. Ani yön değişiklikleri var diyor İsrail astroloji haritasında. Çok agresifleşebilir. E, agresifliği ani patlak veren şoklanmayı İsrail astroloji haritası için olayları işaret edebilir. Hani biraz daha böyle ülke lideri Netanyahu'nun uykularını kaçıracak bir sevgili arkadaşlar dolunay enerjisi de olabilir. Hep beraber izleyelim, görelim sevgili dostlar. Ee, şimdi yazdınız ya Güneş Hanım, evet bizim ülkemizin on ikinci evinde gerçekleşecek bir e, dolunay. E tabii şimdi dolunay e, on ikinci ev tamam halkı yakından ilgilendiriyor, bunları hep konuştuk. Sıradan halk diyor. Sıradan halk, ay biz sıradan halkız sevgili dostlar. E bakıyorum dedim ya güneş merkezli bakış açısında hoşa gitmeyecek kararlar, duyumları işaret eder mi? Tabii ki böylesi bir zaman bize işaret ediyor sevgili dostlar. Agresyonu işaret ediyor. Birazcık bakalım göreceğiz. E, askeri olarak nasıl ayaklanmalar, e, hani ayaklanma diyorum, a, olaylar, ilerlemeler kat edeceğiz böylesi bir dönemde. E, ama birazcık sağlığa lütfen dikkat edelim. Askeri konular, dini konular, ülkemizde finansal konular dikkat çekebilir sevgili dostlar. Ama e, on ikinci ev dedik mi değil mi? Salgın hastalıklar, halk sağlığı, birazcık böyle e, Neptünyen bir, e, Neptün'ün apex noktasında olduğu için e, deniz kazaları, fırtına, sis, deniz ve havayolu kazaları, salgın hastalıkları, halkın e, tepkisini çekebilecek olaylar. O yüzden o yazdığınızda olabilir. Ama İkizler Burcu bakın eller, kollar, e, aynı zamanda sinir sistemi, solunum e, yollarını da yönetir. E, lütfen Türkiye Astroloji Haritası'nın on ikinci evine e, düştüğü için salgın hastalıklara keza çok dikkat ettik. Lütfen halk sağlığına dikkat çektiğinin bir kere farkında olalım sevgili dostlar. Bunları söylemek isterim size. Birazcık e, bizi uykularımızı kaçırabilecek bir dolunay. <clears throat> O yüzden sağlığa dikkat, uykusuzluk çekmemeye, uykusuz kalmamaya özen gösterelim diyorum. Evet, benim bugünlük söylemek istediklerim bu kadar. Sormak istedikleriniz var mı sevgili dostlar? Orada bir de şuna bakacağız sevgili dostlar. Şimdi kralına ayaklanan halklar diyoruz ya, işte Netanyahu'yu da uykusuz geceler bekletebilir diyoruz. Ama e, lütfen evrak alım, satım, bir yapacağınız bir iş varsa evet Merkür'ün durağan pozisyonunda olacak ama e, ben birazcık evrak alım, satım işleriniz, devletle yapılacak işlerde varsa buralarda da dikkatli olun derim sevgili dostlar. İşte eksik kalması gibi, belgelerde bazı aksaklıklar çıkması gibi durumları düşünebiliriz. Benim bugünlük söylemek istediklerim bu kadar. Size böyle kısacık bir yayın açtım. Sizin sormak istedikleriniz varsa bekliyorum. <clears throat> Nasıl geçiyor günler? İyi misiniz sevgili dostlar?
Ee, bakın kafanızı da karıştırmayın. Bunu da notlarımın içine almıştım. Birazcık kaygıyı, kavgaları da hayatımızda tetikler. Lütfen güç savaşları kimseyle, e, yaşamamaya özen gösterin. Bağışıklığa dikkat edin. Çünkü on altı e, Aralık yirmi iki Aralık haftasında da Güneş, Neptün, Ay, Neptün zaten dolunay anında biliyorsunuz gerçekleşiyor. E, bağışıklıklara lütfen çok çok dikkat ediyorum sevgili dostlar. Evet, herkese iyi geceler diliyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek dileğiyle.